Evet. iki, dört, altı, yedi tane dişi dana.
Yedi tane
Kırkar liraya.
düve kırkar liraya, ismi neydi?
Adem.
Arkadaşımız Adem'den aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Paramızın güle güle hayrını görsün.
Malımızın hayrını görsün arkadaş.
Sen de malın hayrını gör abi.
Ben Elbistanlı Ömer.
Elbistan'dan Ömer abi.
Elbistan'dan Ömer Türkücü.
Bana da kızıyor. Sen burada çekiyorsun uygun diyor.
Ben de Bahar ben, aynen aynen.
Ben geliyorum pahalı burada diyor.
Seni tekrar da çocuklarından izleyeceğim. Sürekli takipçinim ben senin.
Eyvallah, eksik olma abi.
Evet.
İşin rast gelsin.
Sürekli ha. Gerçekten özü sözü bir olan bir arkadaşımız. Ben Bahadır Usta'yı çok severim.
Sevdiğimiz abimiz burada burada.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Çünkü e, yanar döner işi yok. Dost doğru adamın işi.
Eyvallah. Eyvallah.
E, Allah razı olsun.
Eyvallah. kırkar bin liraya yedi tane dişi dana arkadaşlar. Yaylım danası bunlar. Bayağı bir yaylımda ezilmişler ama içeriye girdiklerinde yemi yedik.